Benzetme amacının dışında bir sözcüğün hem gerçek hem de mecaz anlama gelecek şekilde çift anlamlı bir şekilde kullanılmasına kinaye denir. Kinayede asıl kastedilen mecaz anlamdır. Örneğin dedemin komşusu dünyaya gözlerini yumdu cümlesinde gözlerini dünyaya yummak aslında ölümü anlatmakla beraber bir gerçekliğe de vurgu yapmaktadır. Buna göre aşağıdaki atasözlerinin hangisinde böyle bir kullanım yoktur? Mum dibine ışık vermez. Evet arkadaşlar, mum gerçekten gerçek anlamda dibine ışık vermez. Mecaz anlamda da düşündüğümüzde insanlar başkalarına bol bol yaptığı yardımı kendi yakınlarına yapamaz. O yüzden burada vardır arkadaşlar. B seçeneği, işleyen demir pas tutmaz. Gerçekten de işleyen demir pas tutmaz arkadaşlar. Mecaz anlamına düşündüğümüzde de tembel tembel oturan kimse hantallaşır, iş yapma yeteneğini yitirir. Çalışan kimse gittikçe açılır, daha yararlı işler yapar arkadaşlar. Burada da vardır. Hamama giren terler. Gerçekten hamama giden biri terler arkadaşlar gerçek anlamda. Mecazi anlamda düşündüğümüzde de bir işe girişen kimse o işin güçlüklerini veya masraflarını göze almalıdır. Burada da vardır arkadaşlar. El elden üstündüre baktığımızda arkadaşlar gerçek anlamda el elden üstün değildir. Bir el diğer elden üstün olamaz. İki el de aynıdır arkadaşlar. O yüzden burada böyle bir kullanım yoktur. Doğru yanıt C seçeneğidir.